Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerde öğretici test 5'i çözeceğiz. Birinci soru gelsin. 25x kare eksi 10x eşittir 48 denkleminin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar eşitliğin sol tarafına 48'i atarsam burası 25 tane x kare eksi 10 tane x eksi 48 eşittir 0. Şimdi ben 3 terimli bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsam 25x kareyi bulabilmek için burasını 5x'e 5x diye parçaladım. Çarpımları 25x kare olur. Eksi 48'de arkadaşlar ben 6'ya 8 diye parçalarsam şimdi çaprazlama çarpıp topladığımız zaman ortadaki ifadeyi vermesi için arkadaşlar ben burayı eksi 8 seçtim. Burayı da artı 6 seçerek arkadaşlar çarpımları eksi 48 olur ve ortadaki terimi de verecektir. Çaprazlama kontrol edip düz bir şekilde yazarsam, yani ben arkadaşlar şunları yan yana yazarak aslında bir çarpan oluşturacağım. Yani burası 5x eksi 8 çarpı 5x artı 6 eşittir 0 olacaktır. Çarpım 0 ise çarpanlar 0 eşit olacak. Yani ben 5x eksi 8'i 0 eşitleyeceğim. Veya arkadaşlar 5x artı 6 eşittir 0 olacak. Buradan 5x eşittir 8 olur. X de buradan 8 bölü 5 çıkacak. Veya arkadaşlar 5x eşittir eksi 6. X buradan eksi 6 bölü 5 olarak bulunur. O zaman doğru seçeneğimiz arkadaşlar 8 bölü 5'e eksi 6 bölü 5. Doğru cevap Ceyhan seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuz 6x eşittir x kare eksi 11 denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şu 6x'i eşitliğin sağ tarafına alırsak burası X kare eksi 6x eksi 11. Ben bu ifadeyi arkadaşlar deltasını kontrol edersem, çünkü bu arkadaşlar çarpımları 11, toplamları eksi 6 olan tam sayımız yok. Deltasını bulacağım arkadaşlar. Delta dediğim şey b kare eksi 4 tane a çarpı c'ye eşitti. B'si bunun eksi 6, eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si eksi 11'e eşit. Düzenlersem burayı 36 artı 44, burası arkadaşlar 80 olarak bulunur. Sıfırdan büyük olduğu için denklemin iki tane kökü çıkacaktır arkadaşlar. Köklerine de x1 ve x2 diyelim. Kök bulma formülümüz arkadaşlar. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a formülüyle kökleri buluyorduk arkadaşlar. O zaman birinci kökü bulursak b dediğimiz değer arkadaşlar eksi 6 idi. Önüne de eksi gelirse burası 6. Birincisi artı ile başlasın. Kök delta yani kök 80 bölü a dediğimiz değer 1'e eşitti bölü 2 olacak. İkinci kökümüzde arkadaşlar 6 eksi kök 80 bölü 2'ye eşit. Ben bunları da düzenlersem 6 artı kök 80 dediğimiz ifade 16 çarpı 5. Bunu da ben 4 kök 5 diye ifade edebilirim. Bölü 2'den. 6 2'ye böldük 3. 4 kök 5'i 2'ye böldük. Burası 2 kök 5 çıkacak. O zaman diğer ifademiz arkadaşlar yine 6 eksi 4 kök 5 bölü 2 formülünden 3 eksi 2 kök 5'e eşittir. Aradığımız doğru seçenek arkadaşlar 3 artı 2 kök 5, 3 eksi 2 kök 5 seçeneği ile Adana seçeneği olacaktır. 12x eksi x kare eşittir 52 denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu ifadeleri arkadaşlar öncelikle bir eşitliğin karşı tarafına atarsak 0 eşittir x kare eksi 12x artı 52. Şimdi arkadaşlar bunu da şu yöntemle çözmek istiyorum. Tam kareyi tamamlayarak Ben şu x kare eksi 12x'i şöyle yazmak istiyorum. Birincinin karesinin x kare çıkması için x ile başlatacağım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katının eksi 12x çıkması için burasını eksi 6 alacağım. İkincinin karesi 36. Yani ben şu 52'nin içerisinden 36 aldım arkadaşlar. Geriye 16 birim kaldı. Bunu da artı 16 şeklinde ifademize ekledim. 16 eşitliğin karşı tarafına atarsak eksi 16 eşit olacak x eksi 6'nın karesine. Eşitliğin her iki tarafın karekökünü alırsak kök içerisinde eksi 16'nın değeri 4i'ye eşittir, karmaşık sayıdır. Bu ifadede arkadaşlar mutlak değer x eksi 6 diye çıkacaktır. O zaman ben x eksi 6 dediğim ifadeyi bir 4i'ye eşitleyeceğim. Bir de x eksi 6 dediğim ifadeyi eksi 4i'ye eşitlersem birinci kökümüz 6 artı 4i eşit. İkinci kökümüz de 6 eksi 4i'ye eşit çıkacaktır. İki tane karmaşık kökümüz var ve köklerin değerleri arkadaşlar bunlar. Aradığımız seçenek Bursa seçeneği olacaktır. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere x kare eksi a çarpı x eşittir a çarpı b artı b kare. Eşitliğinde x'in eşiti nedir? Şimdi şu eşitliğin sağ tarafındaki ifadeleri ben eşitliğin sol tarafına atarsam burası x kare eksi a çarpı x eksi a çarpı b eksi b kare eşittir 0 şeklinde düzenleyebilirim. Ben burayı çarpanlarına ayırırsam burasını ben x'e x. Şimdi şu ifadeyi arkadaşlar şurada yazıp düzenlemek istiyorum aslında. Eksi a çarpı b eksi b kare. Bu ifadeyi ben eksi b ortak çarpan parantezine alırsam burada sadece a kalır. Burada da arkadaşlar artı b kalacaktır. Şimdi ben buradaki ifadeyi şöyle düzenlersem, yani şu sondaki iki terimi eksi a artı b'nin değeriyle b şeklinde yazarsam çarpımları sondaki iki terimi verir. Toplamları da arkadaşlar ortadaki terimi verecektir. Ve ben bunları yan yana olacak şekilde çarpan şeklinde yazacağım. Yani çarpanları x eksi a artı b ve x artı b eşittir 0 şeklinde ifade edilebilir. O zaman her bir ifadeyi 0 eşitlersek birinci kökümüz a artı b gelir. İkinci kökümüz ise eksi b gelecektir arkadaşlar. O zaman x'in kökü şıklarda olan arkadaşlar a artı b olduğundan dolayı cevabımız Bursa seçeneği olacak. Evet, bir başka sorumuz a ve b birer gerçel sayı olmak üzere x kare artı a kare çarpı b eşittir a çarpı b çarpı x artı a çarpı x. X'in alabileceği değerlerin oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ifadeyi düzenleyeceğim. Şu eşitliğin sağ tarafındaki ifadeleri yine sol tarafa atarsak burası x kare eksi a çarpı b çarpı x eksi a çarpı x artı a kare çarpı b eşittir 0. Ben şimdi şu ortada x'li ifadeleri artı x parantezine alırsam arkadaşlar, burada eksi a çarpı b eksi a kalacaktır. Burası da a kare çarpı b'ye eşit, o da eşittir 0. Şimdi biz bunu çarpanlarına ayırırsak ben burasını x'e x'ye ayırdım. Arkadaşlar şurasını ben çarpanlarına ayırdığım zaman ortadaki ifadeyi vermesi için ben bir tane ifademi a çarpı b, öbür ifademi de a şeklinde oluşturacağım. İkisi de ortadaki ifadeyi vereceği için toplamları onların önünde eksi var. O zaman ben şunların önüne de eksi koyarsam hem çarpımları artı a kare çarpı b olur. Toplamları da eksi ab ile eksi a olacaktır. O zaman bizim çarpan dediğimiz ifadeler şöyle oluşacak. X eksi a çarpı b ile x eksi a eşittir 0. Her bir ifadeyi sıfıra eşitlersek x dediğimiz ifade buradan a çarpı b'ye eşit. Öbür x dediğimiz ifade a'ya eşit olacak. Köklerin oranı arkadaşlar a çarpı b bölü a olabilir veya a bölü a çarpı b olabilir. Şimdi birinci ifadede a'lar birbirini götürürse oran b çıkabilir veya a'lar birbirini götürüp oran 1 bölü b çıkabilir. Şıklarda arkadaşlar sadece b olduğundan dolayı doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere x kare artı m çarpı x eşittir 3 çarpı m çarpı n artı 3 çarpı n çarpı x. Denklemin çözüm kümesi nedir? Şu sağ taraftaki iki ifadeyi de yine sol tarafa atarsak ve bu tarafı düzenlersek x kare artı m çarpı x eksi 3n çarpı x eksi 3 tane m çarpı n eşittir 0. X kare, x'li ifadeler ortak çarpan şeklinde yazılırsa burası m eksi 3n olacak. Eksi 3 çarpı m çarpı n eşittir 0. Ben x kareyi x'e x şeklinde düzenledim. Ortadaki ifade ipucu veriyor arkadaşlar. Ben burayı eksi 3n'e artı m şeklinde düzenlersem çarpımları eksi 3mn olur. Toplamları da m eksi 3n'i verir. O zaman bu ifadeleri yan yana yine çarpan şeklinde yazarsak x eksi 3n x artı m eşittir 0 olacak. Her bir çarpanı 0'a eşitlersek birinci kökümüz arkadaşlar x eşittir 3n, ikinci kökümüz de eksi m olarak bulunur. Doğru cevabımız arkadaşlar şıklardan kontrol edersek 3n'ye eksi m olan seçeneğimiz Edirne olacaktır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yine ikinci dereceden denklemlerle ilgili soru çözüm videolarını devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.